Selamun Aleyküm. Rıfai Şimşek, Güneydoğu 2, Kur'an Halkaları 21. Bölge sorumlusuyum. Diyarbakır, Mardin, Batman, Siirt ve Şırnak illerinden oluşmakta. Şırnak hariç diğer illerimize derneklerimiz mevcuttur. Dernekler üzerinden çalışmalarımızı yapıyoruz. Ben de ilçeleri genel anlamda Kur'an halkalarını oluşturma noktası, yani illeri düzenledik bu noktada. Belli bir orana getirdik, belli bir seviyeye geldi. Şu anda ilçelerde çalışmalarımızı yoğunlaştırmış bulunmaktayız.
Yaklaştırabilir miyiz?
Ben de Güneydoğu'da olan tüm kardeşlerime seslenmek istiyorum. Özellikle pasif modunda olan, belli bir seviyeye gelmiş olan ağabeylerime ve kardeşlerime gelin Kur'an'ın bereketiyle ruhumuzu ve aklımızı doyuralım, besleyelim, Kur'an halkaları oluşturalım diye söylemek istiyorum. Ayrıca Kur'an halkalarına katılmak isteyen tüm kardeşlerimizi davet ediyoruz.
Evet.
Allah razı olsun.
Teşekkür ederiz.